Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda gördüğünüz gibi Harry Potter'dan bahsedeceğiz. Arkadaşlar asalarımı görmüştünüz zaten. Harry Potter'ın asası ve e, Hermione Granger'ın asası. Arkadaşlar bugün de kitaplardan biraz bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar ilk kitap Felsefe Taşı, Harry Potter, Harry Potter ve Felsefe Taşı. Şu şekilde. Ee, ikinci kitap Harry Potter ve Sırlar Odası. Harry Potter'ı okumayacağım artık. Zaten biliyorsunuz. Ee, bu da güzel bir resim. Arkasında falan e, böyle parlak pullar var. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Şu şekilde. Ben bunun resmini çok seviyorum. Mavinin Gecesinde. Ee, Hızır Otobüsü bilirsiniz zaten eğer filmleri izlediyseniz. Harry Potter ve Ateş Kadehi. Ee, Harry Potter burada e, boynuz kuyruğu yeniyor. Biliyorsunuz eğer izlediyseniz, yine izlediyseniz boynuz kuyruk gayet dişli bir rakipti Harry Potter için. Burada üçlü var. Üçlü arkadaşlarımızın fotoğrafı var. En kalını dokuz yüz yetmiş beş sayfalık bir kitap arkadaşlar. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Nereden biliyorum? Baktım ve gerçekten çok uzun sayfalar var. Harry Potter ve Melez Prens. Melez Prens'in kim olduğunu söylemeyeceğim. Ee, izlemeyen arkadaşlarımız için. Eğer siz izlediyseniz zaten kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuzdur. Harry Potter ve Ölüm Yadigarı var arkadaşlar. Ee, bu son bölüm normalde. Ama e, son bölüm değil. Yani kitaplarının son bölümü değil. Arkadaşlar bir de burada e, hep okumak istediğim bir kitabı var. Lanetli Çocuk. Bu kitabın filmini çıkartmadılar. Onun yerine Ölüm Yadigarı bir ve Ölüm Yadigarı iki çıkarttılar. Bana gelen de Ölüm Yadigarı bir. Ee, bence bu kitap onun devamı ama burada birinci ve ikinci bölüm yazıyor. Ne olduğunu henüz ben de anlamış değilim. Ee, ama okuyunca öğreneceğiz. Hiç okumadım. Ara sıra içindekileri karıştırdım. Arkadaşlar ilk baştaki sırasına geri sokalım kitaplarımızı. Evet arkadaşlar, kitaplarımız eski haline geldi. Ee, arkadaşlar ben ilk başta anlamadım bu Y K Y ne demek. Yapı Kredi Yayınları anlamına geliyor. Kitabın altında yazıyor. En basit örnekle bir saniye. Şurada. Bakın Yapı Kredi Yayınları. Ee, gayet güzel filmleri. Sadece biraz ara sıra korku var aralarında. Ben çok seviyorum bunları. Son olarak size göstermek istediğim bir şey daha var. Arkadaşlar film izleyenler zaten bilir. Ee, bu Hogwarts, Harry Potter'ın, Hermione Granger'ın, Ronald Weasley'nin gittiği okul. Ee, bu okulun sahibi Dumbledore. Başka bir deyişle Albus Dumbledore. Ee, daha detaylar vermeyeceğim. Filmi izlerseniz zaten her şeyi anlayacaksınız. Ee, arkadaşlar biraz karanlık gözüküyor. Onun için böyle. Normalde burada büyük bir şato var. Bunlar zaten eminim net gözüküyordur. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.